Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün birbirinden berbat warband modları oynuyoruz. İkinci bölüme hoş geldiniz. İyi seyirler.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Oğuz uyan Oğuz!
Arkadaşlar ilk modumuz box modu. Tamamen çıplak rakiplerle yumruk yumruğa saatlerce dövüşüyoruz. Hatta ve hatta şehirleri, kaleleri ele geçirebiliyoruz. Oyun içerisindeki yumruk sesi tamamen sizi tatmin edecektir. Stresli bir insansanız bir nebze de olsa stresinizi alacaktır. Sıradaki modumuz Türk yapımı bir mod. Oyuna girerken bizi anime kızı karşılıyor ve sağ altta siyahi bir abi karşılıyor. Burada da gördüğünüz gibi mod içerisinde birçok metin değiştirilmiş. Benim mod içerisinde en çok sevdiğim şey birbirinden güzel sancaklar eklenmiş olması. Bir diğer eklenti ise tüm düşmanlarımızdan anime kız sesi çıkıyor.
提督にもらった大切な装備が。
Oyunda para birimi olarak T L kullanılıyor. Grup ekranına girdiğimizde ise bizi Volkan Konak karşılıyor. Oyundaki krallıkların ve şehirlerin isimleri değiştirilmiş. Mesela Esenyurt şehri, Gençlik Kolları, TikTokçular Köyü. Azgınlar Köyü'nden adam aldığımızda bize Suriyeli veriyor. Kaleye giriyoruz. Kaleyi Suriyeli çavuş koruyor. Bağlılık yemin etmeye çalıştığımızda oyuna yeni başladığımız için böyle bir konuşma gerçekleşiyor. Mesela rastgele herhangi bir şehre gittim. İçeride Volkan Demirel var. Bu modu oynayacak arkadaşları şimdiden söyleyeyim. Mod içerisinde birçok küfür ve birçok siyasi öge bulunuyor. Ama yapan arkadaşların eline sağlık. Ben oynarken eğlendim. Moda puanım on üzerinden altı yedi. Üçüncü modumuz Call of Duty modu. Oyun içerisinde birçok güncel bayrak eklenmiş. İlk olarak silahlara bakıyoruz. Silah sayısı çok az. Ekipmanlara bakıyoruz. Askeri tesisatlar gayet yeterli. Atlar sekmesinde ise askeri jipler mevcut. Rastgele bir savaşa girdik. Jip diye aldığımız araçtan at sesi çıkıyor ve at gibi hareket ediyor. Silah kullanması da acayip zor. Bir de can değerimiz normali yansıtmadığı için nasıl öldüğümüzü anlamıyoruz. Şimdi helikopterle bir savaşa girdim. Tam bir rezalet. Dışarıdan görüntüsü de böyle. Bu moda puanım on üzerinden bir buçuk. Sıradaki modumuz Kızılderili modu. Bayrak seçme ekranı bu şekilde. Oyunu bir kasabada başlıyoruz. Silahı denemek için ateş ediyorum. Fakat silahı doldurması abartısız yarım saat sürüyor.
A few moments later.
İleride bir düşmanla çarpışıyorum. Devamında tüm haritayı dolaşmama rağmen oyuna bir türlü başlayamadım. O yüzden bu moda beğendim veya beğenmedim demeyeceğim. Puanım on üzerinden sıfır. Sıradaki modumuz olmazsa olmazımız zombili mod. Oyun giriş ekranında play diyoruz. Sadece oyun düzenleme yazısı çıkıyor. Tamam bari oyunu düzenleyelim diyorum. Bizi beyazlar içerisinde tuhaf bir kasabada uyandırıyor. Sadece etrafı gezebiliyoruz. Eğer Warband'da doğa yürüyüşleri yapmayı seviyorsanız indirebilirsiniz. Moda puanım on üzerinden bir.
Hadi bana müsaade. Daha yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğim yayan.
Altıncı modumuz Battlefield modu. Bu modun tek eksik yanı tek kişilik olmaması. Oyun içerisindeki grafikler ve silah kullanım şekli gayet güzel. İsterseniz tank olabiliyorsunuz. Bomba atma animasyonları, patlama efektleri muhteşem. Özellikle sis bombasına bayıldım. Yedinci modumuz dünyanın en gereksiz warband modu olabilir. Bu moda oyun giriş ekranına siyah arka plan ve kanla yazılmış mod isminden başka hiçbir şey eklememişler. Mod iki megabayt falan. Megabaytına göre gayet güzel hizmet sunduğu için on üzerinden dokuz puan veriyorum. Son modumuz Naruto modu. Hayatım boyunca Ben ten'den başka anime izlememiş biri olarak bu mod hakkında çok yorum yapmayacağım. Karakterimi oluşturdum. Hemen bir turnuvaya girdik. Karakter acayip hızlı koşuyor. Çok güzel zıplayışlar yapıyor. Gerçekten hayran kaldım. Tuhaf tuhaf büyü atıyorlar. Sağdan soldan birileri saldırıyor. Salak gibi kaldım ortada. Devamında en iyi ekipmanları giydikten sonra bir savaşa girdim. Oyunda ışın kılıcı falan var. Bunu görünce çıldırdım. Karakterim acayip havalı oldu. Büyülü bir kağıt var. Yere attığınız zaman bir sürü asker doğuyor. Tabi orada benim F P S yerleri düştü. Aslında böyle bir modu kötü warband modları listesine almak çok yanlış biliyorum. Ama oynayacak daha fazla mod bulamadım. Ve gerçekten farklı bir warband deneyimi istiyorsanız bu modu oynamanızı kesinlikle öneririm. Aralıksız bir saat iki saat falan oynadım yani bu oyunu. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bana mod önerisinde bulunursanız çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atarsanız çok süper olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.